Merhabalar. Forex'te en büyük sorunlardan bir tanesi kar çekimi ve hesabımıza paranın girmesi. Burada iki tane yöntem var önümüzde. Birincisi yurt dışındaki Türk ve Türk menşeli aracı kurumların ödeme yöntemleri. İkincisi ise yurt dışındaki global firmaların ödeme yöntemleri. Her ikisinin de avantajları ve dezavantajları var. Hadi gelin bu videoda bunlardan bahsedelim. Arkadaşlar bu video içerisinde hiçbir forex aracı kurumun ismini söylemeyeceğim ama siz ufak tefek araştırmalarla hangi kurumlardan bahsettiğimi bulabilirsiniz. Peki hadi gelin o zaman 3 madde halinde detaylıca ödeme yöntemlerinden, avantajlarından ve dezavantajlarından bahsedelim. Birinci olan en sorunsuz, en güvenli yöntem yurt dışı forex banka aracı kurumları. Zaten bu aracı kurumların bir kısmı da fiyat sağlayıcı. Yani hem fiyatı sağlıyor, hem forex aracı kurumu, hem de banka. Benim bildiğim iki tane büyük var. Birisinin alt limiti 750 dolar, ikincisinin alt limiti 10.000 dolar. Şimdi burada kar çekimi yaptığımızda hesabımıza nasıl geliyor arkadaşlar? Uluslararası para transferi ile, yani SWIFT ile hesabımıza geliyor. Ve hiçbir şekilde sorun olmuyor. 50 bin dolar da çekebilirsiniz, 100 bin dolar da çekebilirsiniz, 150 bin dolar da kar çekimi yapabilirsiniz. Ama beni izleyen pek çok arkadaşım daha başlangıç seviyesinde trader aday adayı. Şimdi bir trader aday adayı için 750 dolar kayıp bence çok fazla. Hele 10 bin dolar kayıp çok çok fazla. O yüzden ben şunu söylüyorum. İkinci seçeneğimiz olan yurt dışı forex ama global olan aracı kurumlar. Bunların Türk yurt dışı forex aracı kurumlarla bir ilgisi yok. Zaten panellerine girdiğinizde tüm işlemleri panel üzerinden yaparsınız. Kimse sizi aramaz. Kimse sizi bir VIP Telegram grubuna eklemez. Kimse size zorla arayıp hesap açacak mısın, açacak mısın, açmıyor musun, bak çok kazandırıyoruz demez. O yüzden ben genellikle derslere başlayan arkadaşlarıma birinci olarak buradaki aracı kurumları söylerim. Böyle biraz önce ismini söyleyecektim, zor tuttum. Yani dediğim gibi hiçbir sorun yok. Derslerimi alan, Forex'e ilk başlayan ve hiçbir şey bilmeyen arkadaşlarıma genellikle global forex yurt dışı aracı kurumları öneririm. Ama bir şartla.
Arkadaşlar, birinci şartım maksimum 100 dolar fonlamaları. Çünkü ben o 100 dolar fonlamayla birlikte aklımın, zihnimin gücüyle trendin üzerinde hakimiyet kurarak pozisyonlarımı döndürebilerek trade edebiliyorsam, o 100 doları 1000 dolara kadar çıkartıp kar çekimi yapabiliyorsam, işte benim ilerletmek istediğim yolculuk burası. Sıfırdan alıp 1000 dolara kadar getirmek ve hatta o 1000 dolara gelene kadar ara ara kar çekimleri yaptırabilmek. O yüzden Türk aracı kurumlarına bulaştırmayıp, çünkü yok sinyal satacağım, yok aracı kurum beni yönlendirdi, yok sat dedi, yok al dedi, bunlara hiçbir şekilde bulaştırmadan minimum rahatsızlık, yurt dışında hiç kimse bizi aramıyor, bunlara yöneltiyorum. Ama buranın da bir sorunu var. Zaten bu videoyu çekme amacım tamamen bu. Şimdi yurt dışı forex aracı kurumlarında bazıları artık yasaklanmaya başladı. İsimlerini yine söyleyemiyorum. Yine siz internetten arayın. Arkadaşlar, yasaklandığı için para çekimi sırasında aslında bir sorun olmuyor A firmasında. A firması yurt dışında ve global bana parayı gönderiyor. Gözümün önünde 5000 euro, 150 bin euro olarak kar çekimi yaptı bir arkadaşım. Hatta başarı hikayelerinde bakın, başarı hikayelerinde de ismi geçiyor. İsmini söylemeyeceğim. Siz bir araştırın bakın. 5000 euroyu ortalama bir ayda, 1,5 ayda 150 bin euro yaptı. A firması gönderdi arkadaşlar. Buraya kadar hiçbir sorun yok. Ama Türkiye'deki aracı kurum e-haciz uyguladı. Ve e-hacizle birlikte bir 2 ay, 3 ay, 4 ay uğraştı ve uğraştıktan sonra açıldı. Çünkü bize diyor ki bu aracı kurum yasaklı. Bu aracı kurum bahis kategorisinde. Bu aracı kurum kaçak iddia kategorisinde. Bu aracı kurum şans oyunları ve kaçak olarak yapılan şans oyunları kategorisinde ya da riskli işlemler yapıyorsun. Hesabını tasfiye ediyoruz, hesabını kapatıyoruz diyorlar. Çok yakın zamanda bunun aynısı başka bir arkadaşımın başına geldi. Ama bu arkadaşım 100 dolarıyla, 400 dolarıyla 10.000 dolar, 15.000 dolar, 20.000 dolar kar çekimi yaptı bir yıl içerisinde ve parça parça kar çekimini yaptı. Ve yurt dışındaki global bir aracı kurumdan. Yani Türkiye'yle hiçbir alakası yok ama şimdi para çekimini yaparken o yasaklar listesinden para girdiği için şöyle bir uyarı geliyor. Riskli işlem yaptınız. Otomatik maille. Hesabınızı tasfiye edebiliriz. Hesabını kapatabiliriz. Bir gün iki gün kapattılar. Sonra açtılar. Sonra kar çekimlerini gerçekleştirdi, hesabına gelenleri boşalttı. Şu an yine hesabı kapandı. Hatta içeride bir 500 dolarla 1000 dolar arasında kaldı. Ki onu yapamadı. Büyük ihtimal yine bir ara açarlar ve yine kapatırlar. Bir sürü yazışma gerçekleşti, mailleşme gerçekleşiyor. İşte ben bunu yapmadım. Bakın ben buradan kar çekim yaptım. Burası bir bahis sitesi değil, burası bir kumar sitesi değil. Bunları açıklamaya, anlatmaya çalışıyoruz.
Burayı dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Sıfırdan başladık. 100 dolardan 50.000 TL'ye kadar kar çekimi yaptık. Sorun değil. 75.000 dolar kar çekimi yaptık. Sorun değil. Ama burada bir duralım. İkinci seçenek forex yurt dışı banka olmayan aracı kurumlardan kar çekimlerimizi 100.000 TL'ye kadar yaptıktan sonra artık birinci seçenek banka, forex, yurt dışı aracı kurumlara doğru ilerleyelim. Neden hocam Türkiye'deki aracı kurumlar değil? Türkiye'de 1'e 10 kaldıraç var. 1'e 10 kaldıraç forex'i sınırlıyor arkadaşlar. En azından bir 1'e 100 kaldıraç ile yapabilmemiz gerekir ki forex yaptığımızı anlayalım, marjini küçültelim, daha fazla işleme girelim ve bununla birlikte işlemi döndürelim. Küçük marjinlerle aklımızın, zihnimizin gücüyle büyük paralar kazanalım. Yoksa borsadan bir fark olmaz. Yoksa Viop'tan bir fark olmaz. O yüzden yurt dışındaki aracı kurumlar trader olduktan sonra. Şimdi gelelim üçüncü seçeneğimiz yurt dışındaki Türk forex aracı kurumlarına. Arkadaşlar şimdi forex olma yolculuğunda tabii ki büyük ihtimal hepiniz bir yurt dışındaki forex aracı kurumlara doğru gitmişsinizdir. Sinyal desteği almışsınızdır. Çok güzel paralar kaybetmişsinizdir. Arkadaşlar şikayet burada yazdınız. Ama hepinizin demeyeyim %90-95'iniz trader olmadığınız için para kaybettiniz. Bunu nereden biliyorum? Platform sınıfında düzenli kar çekim yapan arkadaşlarım var. 4 yıldır, 5 yıldır aynı aracı kurumda ve aynı aracı kurum içerisinde bu arada bir tane değil 8-10 tane aynı aracı kurumda ve kar çekimleri yapıyorlar. O zaman biz trader olamadığımız için para kaybediyoruz. Hazine yapmıyorlar mı? Evet, hazine yapıyorlar. Belli bir havuz içerisinde tüm kaybedenlerin parası orada toplanıyor ve kar çekimleri de yine o havuz içerisinde yapılıyor. Türkiye'deki bir SPK'lı aracı kurum bunu yapmıyor mu? Evet yapıyor çünkü yasal hakkı. Eğer teminatları yetiyorsa, gerekli büyüklükte hacimlere sahipse yapabilir. Peki forex Türk aracı kurumları ödeme yöntemlerinde neler kullanıyorlar? Burası biraz karanlık. Hadi gelin bu karanlıktaki sularda da biraz yüzelim. Arkadaşlar bir kısmı Bitcoin altyapısını kullanıyor. Bitcoin'e kar çekim yapabiliyoruz. Bu arada yurt dışındaki global forex aracı kurumları da Bitcoin kullanıyor. Onlardan da kar çekim yapabiliyoruz. Bir kısmı ise Türk olanların yurt dışında oldukları için yurt içinde paravan şirketler kuruyorlar. Bu paravan şirketler üzerinden kar çekimlerini bizim IBAN'ımıza doğru gönderiyorlar. Şimdi Türkiye içerisinde bir para çekimi olduğu için, hatta faturası olduğu için hiçbir Gözetime tabi olmuyoruz. Tabi bu şirket patlamazsa, patlayana kadar naylon faturadır. Bunun gibi sebepler yüzünden geriye dönük incelemeler olursa o zaman tabii ki bizim de inceleme altında olur. Tabii şimdi tüm riskleri görün diye bunu anlatıyorum. Son seçenek bu olsun bence. Örnekte bir arkadaşımın kar çekimi var. 100.000 TL, 100.000 TL, 100.000 TL kar çekimi var. Ve hesabına çekmiş. Bir sorun da yok. Ta ki o şirket incelemeye alınana kadar. İncelemeye alındığında belki kimlere gönderildi, nasıl gönderildi gibi sorunlarla karşı karşıya kalabiliriz. Şimdi ben burada her şeyi anlatıyorum. Olabilecek sorunları, avantajları, dezavantajları siz değerlendirin. Sonuç olarak ben 500.000 TL'de gördüğünüz gibi 500.000 TL, 1 milyon TL kar çekimi yapıyor ve arkadaşım da riskin farkında. Yurt dışında ve paravan şirketler olduğunu biliyor ve merdiven altı aracı kurumlar olduğunu biliyor. 500.000 TL'ye kadar kar çekimi yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Ve gördüğünüz gibi hesap kapatılmamış, hesaba hiçbir şey olmamış. Çünkü Türkiye içerisindeki bir hesaptan bir hesaba geliyor. O yüzden ve yasaklı bir siteden gelmiyor. Yasaklı bir siteden geldiği için işte çok yakın zamanda bir arkadaşımın başına geldi. Yasaklı bir siteden kar çekimi yaptığı için direkt uyarı geliyor. İşte riskli işlem yaptın, daha yapma, hesabını tasfiye ederiz gibi uyarılar geliyor. Bu uyarılara maruz kalmadı bu 100.000 TL, 100.000 TL kar çekimi yapan arkadaşım. Ama bu şirket geriye dönük incelenir. Bu şirket naylon faturalarla şişirir. O zaman belki sorun olabilir. Bu videoda özetle yurt dışındaki forex aracı kurumlarının ödeme yöntemleri, avantajları ve dezavantajları konusunda bildiklerimi anlatmaya çalıştım. Son hatırlatmalarımı yapıp videoyu kapatıyorum. Mayıs ayı sınıfımızda 10 kişi kontenjan kaldı. Bana Twitter'dan, Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Hatta burada WhatsApp adreslerim var. WhatsApp linkinden tıklayarak bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlarım eğitim detay bilgi metnini gönderecektir ve ortalama 24 saat içerisinde videonuzu hazırlayıp size ileteceklerdir. Bizi Instagram'da, Twitter'da takip etmeyi unutmayın. Son zamanlarda Twitter'da çok aktif değilim, artan öğrenci sayısıyla birlikte, ama Instagram'da sürekli aktif haldeyim. Her hafta haftanın başında analizler yapıyorum ve başarı hikayelerinin küçük küçük kısa kesimlerini aslında orada da sürekli paylaşıyorum. YouTube'da da çanı açmayı unutmayın. Çanı açtığınızda videolar yüklendiğinde anlık olarak bildirimler gelecektir. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.